Şu alkışları Ayşe Egesoy'a gönderelim. Çok çok teşekkür ederim. Kendisine sağ olsun. Hemen üniversite yarışmamıza geçiyoruz. Konuklarımıza ilgili sorular soracağız. 3 arkadaşımızı buraya alacağız. 5 soru soracağız. Bunların içinden 3 doğruya cevap veren arkadaşımıza bir MP3, pardon bir cep telefonu. İkinciye bir MP3 çalar. Üçüncüye de Beyaz Show'dan davetiye. Belki hatta bir Ebru Gündeş konserinden bilet de olabilir. Doğru mu?
Olurmuş.
Olur. Buyurun. Hemen bir üniversite çekelim. Babacığım. Evet, ilk üniversiteyi Ebru Gündeş'ten alıyoruz. Buyurun.
Haliç Üniversitesi.
Haliç Üniversitesi hemen buraya geliyor. Hemen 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 hemen. Evet. Hoş geldin. İkinci üniversite Kadir.
Sakarya Üniversitesi.
Sakarya Üniversitesi. Koş koş koş. İsim neydi?
Beren.
Beren. Berencim bir saniye. Şu mikrofonları size vereyim. Yeşil mikrofonu açalım arkadaşlar. Hoş geldin, merhabalar. Nasılsın? Gel bakalım. Üçüncü üniversite Ekin.
Gazi Üniversitesi.
Gazi Üniversitesi. Hoş geldin, merhabalar. Evet, bir tanıtalım şimdi kendimizi bir kere daha şöyle. Şöyle yapalım. Oradan kameralar çektiği için biraz şöyle dönelim ki hepimizi görsün. Tanıtalım kendimizi.
Beren, Haliç Üniversitesi'nden katılıyorum. Tüm yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Bayağı 1995 TRT'ye döndük yani. Peki. Bir hangi bölümdesin?
Beslenme ve diyetetik öğrencisiyim.
Evet, beslenme ve diyetisyen.
Ebru, Sakarya Üniversitesi'ndeyim, Dış Ticaret bölümünden katılıyorum.
Dış ticaret bölümünden katılıyorsun. Hoş geldin.
Dilara Yılmaz, Fen Bilgisi Öğretmenliği.
Fen bilgisi öğretmenliği, Gazi Üniversitesi. Gazi Üniversitesi. Sen bana yardımcı olursun değil mi? Arkadaşlara mikrofonları tut. Kızlar arka taraftan hemen tencereleri, kepçeleri alın. İlk sorumuzla başlayalım. Hazır mıyız? Hazırız. Birinci soru. Ebru Gündeş'in Ağlamayacağım şarkısındaki şıkları var, dinleyin. Ağlamayacağım şarkısındaki kadının ağlamayacağım demesinin sebebi nedir? A.
Ağlayacak bir durum görmediği için ağlamıyor. B. Adam ağlamasını beklediği için ağlamak istemiyor. C. Ağlatmaya çalıştıkları için ağlamıyor. Ortadaki arkadaşımız
A şıkkı.
A şıkkı diyorsunuz. Ağlayacak bir durum görmediği için ağlamıyor. Müthiş bir şarkı temasıymış zaten bu. Evet. Diğer arkadaşlardan evet. C şıkkı. C şıkkı diyor. Sen de B diyorsun. O ben de B diyeyim bari doğru çıkıyor.
B.
Ağlamayacağım parçası biliyor musunuz? Ebru çok ufak bize mırıldansana şunu ya.
Niye? <laughs> Niye? Ağlamayacağım, ağlamayacağım. İstediğin bu bunu yapmayacağım. Belki zor gelecek ama karşına geçip de hüngür hüngür bir daha hiç ağlamayacağım.
Ağzına sağlık. Birinci sorudan arkadaşımıza puan veriyoruz ama o puan da nasıl veriyoruz bilmiyorum. Bayağı durdu sadece puan aldı yani. Evet, ikinci soruyu soruyoruz. Kadir Çöpdemir'in, kopya falan vermeyelim sakın. Kadir Çöpdemir'in TRT'de yayınlanan Halil İbrahim Sofrası dizisinde başrolünü paylaştığı usta karikatüristin adı nedir?
Hasan Kaçan.
Evet.
Hasan Kaçar.
Sen mi söyledin?
Yo, ben burada duruyorum.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika soracağım. Nereden geldi aklına? Sen mi verdin kopya?
Hayır. Hayır.
Hayır.
O hayırından belli.
Hayır.
Çünkü kimdir dedim, nedir diye sordum bak böyle. Hasan Kaçan. O bir anda gelmiş olamaz yani. Çünkü o orada yoktu.
Hasan Kaçan demedi bir de.
Biz onu biliyoruz yani. Burada yoktu o cevap yani.
Hasan Kaçan demedi bir de. Tam duyamamış, Hasan Kaçar dedi.
Ha bir de onu da duyamadın yani. Kopya aldın mı?
Kaçar. Aldım.
Ayıp değil mi?
Ayıp.
Hak yedim mi?
Yedim.
Ama kopya var.
Rahatım da diyorum. Oh! Peki bundan puan vermiyorum. Bu pazar günü ne günü? Ana, bunu herhalde bunu bulmanıza bu kadar kolay sormayacağız herhalde. Hemen hemen anneler günü. Bu pazar anneler günü. Cumartesi ne günü? Aa, gördün mü? Onu bileceksin esas. Cumartesi günü ne günü? Pazar günü anneler günü. Buradan anneleriniz izliyordur. Annenize en güzel mesajı verene buradaki alkışlarla birer puan vereceğiz. Annesine en güzel mesajı kim verecek acaba? Senden başlayalım. Bu taraftan başlayalım. O yine kopya alsın ötekilerden. O çünkü. Evet.
Bir dakika, kamerayı iyice zoomlayalım abi. İyice yüze zoomlayalım. Müziği daha duygusal bir şey yapalım. Belki ağlar falan, reyting.
Hiç sanmıyorum ama. Yani burada özel hani kutlayamam ama annemin anneler gününü kutluyorum. Tek çocuğu olarak.
Hayatım, bana niye söylüyorsun bunu?
<laughs> Tamam anneciğim. Anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Bu kadar diyorsun. Peki, ikinci arkadaşımıza bakalım.
Nereye geçsem? Şöyle.
Ben anneme buradan bir tek annem olsun bana bir şey olmaz demek istiyorum.
Bir tek annem olsun, bana bir şey olma. Bu bir şarkı söz değil miydi ya?
Evet.
Evet.
Kimin şarkısıydı bu?
Reklam jingle'ı.
Ha?
Reklam jingle.
Reklam jingle'ı bu.
Ne?
Jingle, jingle.
Ha, reklam jingle'ı.
Ama şu an benim içimden geldiği için söyledim. Oradan değil yani, kopya falan değil.
Anladım, jingle'dan değil yani.
Evet.
Anladım, peki.
Anneciğim seni çok seviyorum. <laughs> Size Ebru Gündeş'ten Annem şarkısını armağan ediyorum.
Abi gençler niye böyle ya?
Ha?
Gençler niye?
Niye böyle?
Desene anne Allah benim ömrümden
Genç.
Bir dakika, bir dakika gel.
alsın senin ömrüne eklesin. Anne Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Gel.
Senin ayağının türabı olayım. İtin köpeğin olayım.
Bir dakika.
Belki benim annem de bugün gidiyorum buradan çıkınca ya.
Karşı kamera. Yarın sen Eskişehir'e gitmiyor musun abi? Abi buradan çıkıp Eskişehir'e gidiyorsun.
Çünkü pazar günü setimiz var, gidemeyeceğim annemin yanına. Onun için şimdi gidiyorum, yarın gece döneceğim.
Tamam. Harika. Annen seyrediyor abi. Bir de şimdi Kadir Çöpdemir'e bakın.
Anacığım senin itin köpeğin olurum. Allah benim ömrümden alsın, senin ömrüne eklesin, başımdan eksik etmesin. Benim helalim, namusum, arım, her şeyim, balım, peteğim benim. Oh.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Hiçbirisini.
Ayağına taş değmesin anam benim, güzel anam.
Amin.
Kadir'e cep telefonu falan bir şey verebiliyor muyuz ya? Vallahi hak etti yani. Vallahi hak etti ya. Ha?
Abi o olmazsa MP3 be.
Benim o eski kullanmadığım cep telefonlarından vardı ya.
Ya beyaz o değil de ben ayakkabıları isteyeceğim. Güzel gözüküyor be. <laughs> Olur.
Vallahi de. Sahiden verebilirim.
Ya yürü git şuradan be.
Ya kardeşim benim, verir miyim ya? <laughs> Verir miyim ya? Evet, buradan da bir puan vermek istiyorum ama vallahi bilmiyorum. Buradan da puanı Kadir Çöpdemir aldı. Vallahi buradan puan vermiyorum abi. Anneciğim seni çok seviyorum. Olur mu abi? Bir yan yana kaldığını, baş başa kaldığını düşünüp şöyle şuradan güzel bir mesajla çıkar. Peki soruyu soruyorum. Hazır mıyız? Ekin Türkmen'in ilk oynadığı dizinin adı ne?
Ekmek teknesi.
Efendim?
Ekmek teknesi.
Ekmek Teknesi, doğru mu?
Doğru.
Doğru cevap Ekmek Teknesi. Bir puan, bir puan, puanınız yok. Son soruyu soruyorum. Türkiye 1. Ligi'nden. Türkiye 1. Ligi'nden.
Neyi sorayım? Şampiyon kim olacak onu mu sorayım? Türkiye 1. Ligi'nden 5, hadi 5 çıkmaz sizden de.
Çıkar canım.
Çıkmaz çıkmaz. Zaten futbolla alakaları yok onun için yani. Hangi takımı tutuyorsun? Galatasaray sen? Ha? Galatasaray? Sen de Galatasaray. Peki soruyu soruyorum. Şu anda Galatasaray ligde kaçıncı sırada?
<laughs> Bravo! Aslanım benim! Aslanım benim! Aslanım benim bu! Bu! Ay, bu! Bu!
Ya bunu valla art bir niyetle sormadım. Çünkü enteresan bir sırada. Yani bunu Fenerbahçe'de bir dönem girdi, oralara çıktık falan filan. Onun için rahat olsun herkes.
Arkadaş.
Efendim?
14.
Ya söylediler, buradan söylediler. Nasıl biliyorsun? Ha, durumunuzu da biliyorsun. Peki 14. 1, 1, 1 puanda son bir soru soracağım. Bende soru yok. Bitti. Son soruyu soracağız ve puanı alana da hediyemizi vereceğiz. Ebru sen sor bir tane soru.
Ne sorayım canım?
Kadir sen sor.
Peki. <clears throat> Az önce
Bir şey söyleyeceğim. Sağlam bir soru olsun.
soracağım. Az önce konuğumuz olan, yani dünya megastarı, basketbol dünyasının efsane ismi Kerim Abdul-Jabbar'ın orada rakamları verildi.
Evet doğru.
Takip ettiniz mi bilmiyorum. Evet. Ne kadar süre NBA'de final oynamış? Kaç maç?
Ya.
NBA'de kaç maç final oynamış?
Ama bu biraz abartılı oldu.
Fazla mı kazık oldu?
Kazık oldu.
Bu biraz fazla bir şey oldu.
Ama verdiniz abi.
Ama ben de bilmiyorum abi, o kadarını nereden bileceğiz yani?
Verdiniz abi az önce.
Abi ben bir şey söyleyeyim. Bunu bilsinler, ben bayağı televizyon veririm hediye yani.
NBA.
<laughs> Belki beyaz kendini verir. <laughs> Bilmiyorum, bunu bilir o kadar.
Sen kaç maç?
Ha? 245 miydi? 255 miydi?
Ya kendin de bilmiyorsun arkadaşlar. Sen böyle bir şey 245 miydi 255 mi diye soru mu sorulur ya?
Arkadaş telefonu kapacak ben miyim? Bu kapacak, bu bilsin. Bana ne, siz orada verdiniz.
Ne soralım size, güzel bir soru soralım.
<laughs> Büyük çuvalladık. Ya <laughs>
<laughs> Büyük çuvalladın, boyundan büyük işe girdin.
ben değil lan, sen çuvalladın. Ne çuval?
Ha ben mi çuvalladım pardon.
Soru bulmuyorsun tabii. Beyazıt'ın ayakkabı numarasını söyleyin.
Hayır hayır. Hayır hayır. Onu sormam.
Niye be abi?
Ama şöyle bir şey sorabilirim. Yakında programın başında söylemiştim. Programın başında söylemiştim. Belki dinlemişsinizdir. Yakında internete yasak geliyor.
Erken vuruyorsun. Soru ne biliyor musun? Allah, soru belki de şu.
Mi?
İnternete yasak geliyor, nasıl geliyor?
Tarih değil.
Hadi bakalım. Evet, tarihini sormuştum. 22 Ağustos doğru cevap.
Ne
22 Ağustos.
Ne yasak?
22 Ağustos'ta, 22 Ağustos'ta sana bir cep telefonu veriyoruz.
Ya şey onu sorma. Yemin ediyorum bize mağaradaki adam muamelesi yap.
Sizlere de birer tane MP3 çalar veriyoruz. Şuradan annelerinize bir el sallayın bakalım. Gitmeden önce. Ne?
Ne yasak?
Bazı kızlar çok çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımızı alkışlarla uğurlayalım. Selamlar herkese. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.